Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, sizlere bomba gibi bir tarif ile merhaba dedim. Çok basit gibi duruyor ama yağlarımızı mum gibi eritiyor sevgili arkadaşlarım. Denemekte fayda var diyorum. Videoma geçmeden önce küçük bir uyarı yapmak istiyorum. Herhangi bir rahatsızlığınız var ise bu her şey olabilir, mide olabilir, tansiyon olabilir. O yüzden lütfen bu yapacağımız kürü daha dikkatli kullanalım. Şimdi dediğim gibi bizleri mum gibi eritecek çok kolay bir tarif. Sadece sabah kalktığınızda kahvaltıdan önce bir bardak ılık suyunuzu hazırlayın sevgili arkadaşlarım. Bir bardak ılık suyun içerisine şöyle bir çay bardağının dibinde, yani bir yemek kaşığı elma sirkesi ılık suyumuzun içerisine koyalım. Unutmayın, bir yemek kaşığı elma sirkesi yeterlidir. Ve üzerine şöyle limonumuzu sıkalım. Bunu her sabah aç karnına yapalım arkadaşlar. Önce bunu ılık bir şekilde içelim. Sonrasında normal kahvaltımızı yapalım. Gün içerisinde yürüyüşümüzü yapalım ve ekmeği de keselim sevgili arkadaşlarım. Bu tarifi hiç üşenmeden her sabah ılık bir şekilde içerseniz mum gibi erirsiniz sevgili arkadaşlarım. Biliyorum, denenmiş bir tarif, kendim de yapıyorum. Ve yapanlar da var, çok etkili. Çok basit gibi duruyor ama etkisi çok büyük. Eğer ki zayıflamak istiyorsanız, özellikle göbek ve basenlerini eritemeyen sevgili arkadaşlarım, sırt yağları, kol yağları ve yüz, vücudumuzun her yerindeki istemediğimiz kiloları bu kür ile eriteceğiz. Haydi bu sabah başlayalım sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi ılık suyun içerisine bir yemek kaşığı elma sirkesi. Elma sirkesi gerçek bir elma sirkesi olsun arkadaşlar. Keskin bir sirke olsun. Ve gördüğünüz gibi yarım limonumu da içerisine sıktım. Herhangi bir sağlık probleminiz yok ise başlayın sevgili arkadaşlar. Pişman olmazsınız.